Kimi sevsem sensin. Hayret. Sevgin hepsini nasıl değiştiriyor? Gözleri maviyken yaprak yeşili. Senin sesinle konuşuyor elbet. Yarım bakışları o kadar tehlikeli. Senin sigaranı senin gibi içiyor. Kimi sevsem sensin. Hayret. Senden nedense vazgeçilemiyor. Her şeyi terk ettim. Ne aşk, ne şehvet. Sarışın başladığım esmer bitiyor. Anlaşılmaz yüzü, koyu gölgeli. Dudakları keskin, kırmızı jilet. Bir belaya çattık. Nasıl bitirmeli? Gitar kımıldadı mı zaman deliniyor. Kimi sevsem sensin. Hayret. Kapıların kapalı. Girilemiyor. Kimi sevsem sensin. Senden ibaret. Hepsini senin adınla çağırıyorum. Arkamdan şımarık gülüşüyorlar. Getirdikleri yağmur, sende unuttuğum. Hani o sımsıcak, iri çekirdekli. Senin gibi vahşi öpüşüyorlar. Kimi sevsem sensin. Hayret. İn misin, cin misin? Anlamıyorum.